Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben İrem. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi galerime, galerime bakıyorum, galerimi gösteriyorum. Yani şey yapıyorum, yani galerimdeki fotoğrafları size, videoları, fotoğrafları falan size göstereceğim. O zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar saat şöyle göstereyim. <laughs> Pardon. <laughs> Saat gördüğünüz gibi on bir otuz dokuz geçiyor. Yani yirmi üç otuz dokuz geçiyor.
Alo. Kanka ben babama dedim.
Arkadaşlar şimdi
Salih yanına çağırıyor beni yarın dedim. Belki işe git gelmeyeyim ben sana dedim.
çok uzatmadan başlayalım.
Hem arabada ondaymış gezeceğiz falan dedim. O da tamam dedi, gezin dedi. İyi, sen yarın kaçta arayacaksın beni? Sen yarın kaçta arayacaksın beni? Beraber geçecek.
<laughs> Olmuyor arkadaşlar.
Kanka param be- param var da beş lira mı ne var?
Şimdi bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Ben bunu biraz daha şey yapıp düzelteceğim.
Param var da beş lira var diyorum. beş lira var diyorum kanka.
Hı, oldu.